Python ile veri yapıları dersinde konumuz file, yani dosya <clears throat> veri türü. Önceki derslerde list, tuple, dictionary, set gibi veri türlerini gördük. Son olarak file, dosya veri türünü göreceğiz. File türü, Python'da file veri türü bilgisayardaki dosyalara, text dosyalara metin yazma, okuma işlemleri için kullanılıyor. Bir text dosyayı metin yazabilmek için, dosyaya metin yazabilmek için, okuyabilmek için önce dosyayı açmak gerekiyor. Ondan sonra yapacağımız işlemleri yapmak, sonra da kapatmak gerekiyor. Dosyayı açarken de <clears throat> birkaç tane farklı açma yöntemimiz var. Mesela bir tanesi W yazma, write sözcüğünden geliyor. Bir tanesi read, okuma şeklinde açıyoruz dosyayı. Bir tanesi de append, ekleme. Dosyayı açarken bu tarz anahtar sözcüklerle açıyoruz. <clears throat> Buna göre dosyada yapacağımız işlemler belirlenmiş oluyor. Yani write moduyla yazarsak da okuma yapabilir miyiz? Yapabiliriz tabii ki. Ama mesela dosyanın üzerine yazma ihtimali de söz konusu olabilir. Eğer dosyaya ekleme yapacaksak, dosyanın üzerine yazma gibi bir risk almak istemiyorsak eğer append modunda açabiliriz. Eğer dosyayı salt okunuр açmak istiyorsak da read modu en uygundur diyelim. Şimdi mesela bir tane dosya yazma örneği yapalım. Üstteki açıklama satırı haline getirdik. Bir dosya değişkenine ihtiyacımız var. Bu dosya değişkeni zaten bu file dediğimiz, dosya dediğimiz veri türünü ifade eden değişken. Dosya değişkenin adı dosya olsun. Çok yaratıcı bir değişken ismi. Open. Her şeyde dosya dosyada demek istemiyorum. Bunu da bir isim verelim. <clears throat> Merhaba.txt olsun. Merhaba.txt dosyasını ilk defa açacağımız için, dosya yazma işlemi yapacağımız için write modunda açacağız. Bunu da böyle belirtmiş oluyoruz. Eğer ekleme ya da işte okuma yapacaksak o modda burada belirtmek istiyoruz. Şuraya yazalım. Daha sonra dosyaya bir satır yazı ekleyelim. Yazı yazalım. Ondan sonra dosyayı kapatalım. Ekleyeceğimiz satırda şöyle bir satır metin olarak yazalım.
Ters bölü n karakteri yanlış hatırlamıyorsam alt satıra geçiyordu. New line karakteri. Denemiş olalım. Eğer alt satıra geçiyorsa böyle güzel güzel iki satır yazacak. Şimdi dosya yazma işlemi yapalım. Dosya nokta. Şöyle yapalım. Yine kontrolü boşluk tuşuna bastığımızda dosyayla birlikte kullanabileceğimiz metotlar karşımıza geliyor. Buradan mesela write deyip dosya yazmak istediğimiz metni gönderebiliriz. Dosyayı da mutlaka kapatmamız gerekiyor. <clears throat> Kapatmazsak ne olur? Kapatmazsak bu çalışan program sonlandığı zaman zaten dosya kapatılacak aslında, sıkıntı yok. Yani programı çalıştırdığımız zaman program kendi içerisinde açtığı kaç tane dosya açmışsa sadece dosya değil aslında kendi içerisinde eriştiği kaynakların tamamını, I/O kaynakların tamamını program kapatırken kendisi kapatır. Program kapanırken kendisi kapatır normal şartlar altında. Ama olur da mesela programımız yarıda kesilirse, şurada bir yerde bir hata verip kalırsa o zaman dosyayı kapatamamış olur. Ya da çok fazla dosya açarsak dosyayla işimiz bitmeden, daha doğrusu dosyayla işimiz bittikten sonra da biz bunları kapatmazsak, böyle arka planda kalmaya devam ederse bu dosyalar bellekte yer işgal ederler. Bir de mesela dosyaları da yapacağımız işlemi yaptıktan sonra, yani mesela dosyaya buradaki amacımız işte bir satır yazı yazmak. Ondan sonra amacımız bitiyor. Eğer böyle bir satır iki satır yazı yazıp, yani çok kısa bir süreli bir işimiz varsa dosyayı <clears throat> çok uzun süre açık tutmamakta da fayda var. Çünkü olur da işte program yarıda kesilir, bir şey olur. Yani dosya yaptığımız yazma işlemleri düzgün bir şekilde dosya kapatılmazsa eğer o zaman dosyanın bozulma ihtimali de söz konusu olabilir. O yüzden mutlaka dosyayı kapatıyoruz. Şimdi çalıştırdım bunu. Ekran hiçbir şey yazmadı. Bakın bir tane dosya diye bir değişken türümüz var burada. Bir de satır diye bir değişkenimiz var. Mesela şöyle yapalım. Dosya değişken türüne baktığımızda IO sınıfının altında text IO wrapper diye bir sınıf geldi. Dosya değişkeni türü olarak. Peki ne yaptık biz? Bakalım nereye kaydettik dosyayı? Merhaba .txt diye bir şey kaydettik değil mi? Nereye kaydettik? Hiçbir fikrim yok. <clears throat> Merhaba txt. Ben kendi bilgisayarımdan bir bulayım şu dosyayı nereye kaydettiysem.
Aslında bu dosyanın, yani çalıştırdığımız dosyanın olduğu yere kaydetmesi lazımdı. Ama bulamıyorum. <clears throat> Tamam, klasörü yanlış hatırlıyormuşum. Dosyayı şuradan bulacağız. Şurada eski desktop, eski ThinkPad desktop sil diye bir klasör var. Silin altında Python files diyor. Burada all files dersek eğer, bakın merhaba txt. Az önce kaydettiğimiz dosya. Evet. Böyle bir şey olmuş. Tamam, görmüş olduk. Dosyayı kapat dedikten sonra istediğimiz satırları yazdığını da görmüş olduk. Şimdi dosyadan okuma işlemi yapalım. Bu yazdığımız dosyadan bir okuma işlemi yapalım. Hatta mesela <clears throat> tamam, bu şu artık hani dosyaya bir kere yazdık ya. İstiyorsanız bu şu yazdığımız kısımları bir açıklama satırı haline getirelim. Python'da Ctrl 3'e basarak bir bloğun açıklama satırı olmasını ya da olmamasını değiştirebiliyoruz. Yani şuradaki toggle comment Ctrl 3 tuşlarıyla yapabiliyoruz Thonny editöründe. Şimdi dosyadan okuma yapacağız. Yine dosya diye bir değişkenimiz olsun. Dosyayı açacağız. Merhaba.txt. <clears throat> Ama tabii modunu bunu yazmayı unuttum. Bu sefer okuma yapacağım için read modunda açmamız gerekiyor. Dosyadan önce bir karakter okuma yapalım mesela. Belli bir sayıda karakter alalım. Dosyadan mesela dosya.read metoduyla dosyadan örneğin 12 karakter alalım. Bunu yaptıktan sonra metin değişkenine dosyadan 12 tane karakter gelecek. Daha sonra dosya nokta işte close deyip dosyayı kapatabiliriz. Çalıştırdım. Bakın metin değişkenine gelen merhaba dünyanın dosyanın içerisine sadece 12 karakter geldi. Öyle mi gerçekten ya? 3, 6, 9, 12. Hakikaten doğru. 12 karakter geldi. Bu dosyadan karakter okuma. Eğer sadece belli bir sayıda karakter okuyacaksak bunu yapabiliriz. Şimdi de mesela dosyadan satır okuma yapalım.
Yine satır diyelim mesela bu sefer. Hep metin demeyelim. Dosyadan okunan satırı alalım bu sefer. Az önce dosya nokta read demiştik. Dosya nokta read lines diye bir şöyle göstereyim. <clears throat> Birçok ifade var kullanabileceğimiz. Dosya nokta read lines diyorum bu sefer. Dosyadan satır okuma işlemi yapacağım. Daha sonra okuduğumuz satırları ekrana yazdıracağım. En sonunda dosya nokta close diyeceğim. Bu dosyanın her bir aşamada açılıp kapatılması garip gelebilir ama doğrusu bu. Yani eğer dosyada yapılacak bir işlem, ya gerçekten gerçek hayatta böyle arka arkaya dosyada bir açma bir kapama işlemi yapılmaz ama sonuçta dosyadan bir şey mesela okunacaksa okunur. İşte belleğe alınır ve dosya kapatılır. Sonra o dosyadan alınan veriler üzerinde işlemler yapılır. Ya da dosyaya bir veri yazılacağı zaman işlemler yapılır, yapılır, yapılır. Veri oluşturulur. Ondan sonra dosya toplu bir şekilde yapılır, yazılarak dosya kapatılır. Böyle aç kapat aç kapat gerçek hayatta çok ihtiyaç olmaz. Ama hani şunu söylemek istiyorum. Şu dosyanın açıldığı yerle kapatıldığı yer minimal tutulmalı. Bunların içerisinde çok çok fazla böyle abartılı bloklar olmamalı. Çünkü bu dosya açıldığı zaman bellekte açılıyor. İşte bellekte işlemler yapılıyor. Eğer amacımız dosyaya sadece bir şey yazmak ve okumaksa onu böyle yazıp okuyup ondan sonra programın diğer taraflarında o değişkenlerle çalışmamız daha mantıklı. Dosyanın çok uzun süre açık kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi dosyanın bozulma ihtimali olabilir. <clears throat> Program yarıda kesilir, bir şey olursa, bir sıkıntı olursa. Tamam, çalıştıralım. Şimdi dosyadan satır oku dedik. Ne dedi? IO operation on closed file. Evet. Şuradaki okuma modunu açtıktan sonra tekrar dosyayı açmadım. O yüzden ya şuradaki close'u kaldırmam lazım ya da tekrar dosyayı açmam lazım aşağıdan. Şimdi şuradaki close'u kaldıralım. Dosyayı kapatmıyorum. Şurada bakın ne diyor? 23. satırda yaptığınız işlem <clears throat> 23. satırda 23. satırdaki işleme bakalım. Satır eşittir dosya read lines yapmaya çalışmışsınız diyor. Ama IO operation on closed file, kapalı bir dosya üzerinde IO yani giriş çıkış işlemi yapamazsınız. Yani okuma yazma işlemi yapamazsınız diyor. Şurada close ettiğimiz için ondan sonra tekrar okumaya çalıştığımızı söylüyor. Tamam, close'u kaldırdık. Şurada açılan dosya hala açık bir şekilde devam ediyor. En son burada kapatıyoruz. Şimdi bakın, merhaba dünya, merhaba Türkiye diye. Ne yaptı bu? Önce bir 12 satır yazdırdı. Şu print metni şunu da bir kaldırayım. <clears throat> Hı, tamam, şimdi daha güzel görmüş olduk. <clears throat> Dikkat ederseniz dosyanın satırlarını liste halinde getirdi. Yani aslında şöyle işte satır dediğimizde bakın satırın iki tane elemanı var. Satırın sıfırıncı elemanı deyip bunu görebiliriz. Satırın birinci elemanı deyip bunu görebiliriz. Ya da satırın işte bir for döngüsüne sokarsak, bir şey yaparsak satırın tüm elemanları içerisinde teker teker satır satır gezebiliriz dosyanın içerisinde. Böyle bir formatta getirdi kendisi. Az önce niye ilk başta böyle bir şey geldi? Çok onu anlamadım. Onu bir daha bir çalıştırayım. Merhaba dünya dedikten sonra burada nedense çok burayı anlamadım ya, print metin. Ha, kaldığı yerden devam ediyor herhalde bu. Evet evet, kaldığı yerden devam ediyor. Ha, ben bilmiyordum bak, bunda bir şey daha öğrenmiş oldum ben de. Önce şurada 12 karakter okuduktan sonra orada imleç hani cursor şeyleri vardır ya, gider gider kaldığı yerden devam eder. 12. karakterde bu kalıyor. Ondan sonra tekrar read dediğimizde, read line dediğimizde oradan itibaren okumaya başlıyor. İlk 12 karakter burada. Ondan sonraki kaldığı yerden devam ederek satır satır dosyayı okumaya başlıyor. Tamam, dosya işlemleri bu kadar. Hani append'da da gerek yok zaten. Aynı şurada write modunda açtığımız gibi A modunda açarak dosyaya direkt satır yazdırabiliriz. <clears throat> Karakter yazdırabiliriz. Burada bırakalım. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Sonraki derste inşallah fonksiyonları işleyeceğiz. Hoşçakalın.